Selamünaleyküm. D H B T Hocam kanalıma hoş geldiniz. Bu derslerimiz D H B T, Ö A B T, M B S T S, A O F sınavına hazırlanan kardeşlerimin çok işine yarayan bir video olacak. Çıkma ihtimali olan soruları çözüyoruz. yirmi altı yıllık eğitim tecrübemi bu videolarda sizlerle paylaşıyorum. Herkes ders anlatır ama Arif Hocam öğretir sloganımızla hemen dersimize başlayalım. Yukarıda verilenlerden hangisi bu metotlardan biri değildir? Ne metoduymuş bakalım. Dinler tarihi hiçbir dini üstünlük, gelişmişlik, doğru veya yanlışlık bakımından değerlendirmeye tabi tutmadan hepsini aynı kategoride oldukları gibi değerlendiren bilim dalına denir. Dinler tarihinin metotları, nitelendirici metot, evet bunlardan biri değildir diyordu. Nitelendirici metot var mı? Var. Karşılaştırmalı metot, bu da var. Mukayesesiz metot, mukayeseli metot var. Bu yanlış verilmiş. Tarihi metot da var. Evet, hemen cevabın kolayca yalnız üç olduğunu söyleyebiliriz. Genel görüşleri, hilafet şer'i bir mecburiyet değildir. Allah ahirette görülmeyecektir. Hakem olayına katılanlar kafirdir. Amel imandan bir cüzdür. Kur'an mahluktur. Yukarıda bahsedilen mezhep Mürciye, Sebeiye, Cebriye, Şia, Hariciye. Hangisi cevabın? Evet, tebrik ediyorum hocam seni. Hariciye değil mi? Hakem olayına katılanları kafir ilan etmişlerdir bunlar. Hariciliğin genel görüşlerini bir hatırlayalım. Haricilikte hakem olayına katılanlar kafirdir. O görüşe göre amel imandan bir cüzdür. Büyük günah işleyenler ebedi cehenneme girerler. Şefaati reddederler. Halife olmak için Kureyşli olmak gibi bir şart yoktur. Köle bile olsa herkes imam olabilir. Hilafet şer'i bir mecburiyet değildir. Allah ahirette görülmeyecektir. Kur'an mahluktur. Bunlar hariciliğin temel görüşleriydi. Yukarıda bahsedilen Şii mezhep hangisidir? İran nüfusunun üçte ikisinden fazlasını oluşturmaktadır. Şii ulemanın söz sahibi olması bu mezhebe olan ilgiyi daha da arttırmıştır. İran'ın dışında bu mezhebin en güçlü olduğu ülke Irak'tır. Yukarıda bahsedilen Şii mezhep Zeydiye, İsmailiye, İmamiye, Mehdiye, Nusayri. Hangisi cevabın? Yine tebrik ediyorum seni. İmamiye değil mi hocam? İmamiye. İmamiye Şiası Şiilik meşrebi içerisinde mevcut olan tüm tarikat ve mezheplerin ortak itikatlarını tanımlamak maksadıyla kullanılan bir fıkıh deyimi olup aşırı gulat, Keysanilik, Zeydilik, İsmaililik ve İsna Aşeriye ile Arap Aleviliğini de kapsamı altına alan bir şekilde tanımlanmaktadır.
Bu yardımlaşma biçimini ifade eden akit hangisidir demiş. Çıkmış bir soruymuş bu hocam. Çiftlikle uğraşan Ali Bey hasat zamanı buğdayını taşımak için komşusu Süleyman Bey'den traktörünü ister. Süleyman Bey komşusunun ihtiyacını gidermek ve ona yardımcı olmak amacıyla traktörünü kendisine bir aylığına bedelsiz olarak verir. Buraya dikkat et hocam, bedelsiz olarak veriyor. Ali Bey komşusunun istek ve rızasına uygun olarak traktörü kullanır ve işi bittikten sonra da söz verdiği gibi traktörü iade eder. Bu yardımlaşma biçimini ifade eden akit hangisidir? Karz, hibe, mudarebe, ariyet, vedia. Evet, cevabımız mudarebe olacaktı değil mi? Bir aylığına bedelsiz olarak verilmesi bir eşyanın ariyetti. Ariyet nedir? Tekrarlayalım. Kişi veya kişiler arasında bir aleti alarak belli bir süreliğine bedelsiz bir şekilde kullanmak suretiyle gerçekleşen ödünç akdidir. Hristiyanlıktaki dinsel festivallerle ilgili olarak yirmi beş Aralık'ta Hazreti İsa'nın doğması. Evet, ona ne diyoruz? Noel diyoruz. Hazreti İsa'nın çarmıha gerilme hadisesinden üç gün sonra dirilmesine ne denir Hristiyanlıkta? Buna da Paskalya denir. altı Ocak'ta Hazreti İsa'nın inançsızlara görünmesine de Epifani denir. O halde seçeneklere baktığım zaman E seçeneğinde bunu görüyorum. Bu parçada bahsedilen ortaklık türü, yine bu da çıkmış bir soruydu sanırım. Ahmet Bey biriktirdiği bir miktar sermayeyi ticarette kullanmak ister. Fakat kendisinin vakti ve tecrübesi olmadığı için bir ortak vasıtasıyla ticaret yapmaya karar verir. Elindeki sermayeyi kereste tüccarı Hasan Bey'e verir ve kar oranlarını belirleyerek ortaklık anlaşması yaparlar. Bu anlaşmaya göre zarar edilmesi halinde Ahmet Bey'den sermaye, Hasan Bey'den de ise emek kaybı olacaktır. Bu parçada bahsedilen ortaklık türü, biri sermaye, diğeri de emek ortaya koyuyorsa bu ortaklık türüne ne diyorduk? Hatırla hocam. Harikasın. Mudarebe denir. Mudarebe, ortaklardan birinin emeği, diğerinin sermayesi ile kurulan ortaklıktır. Muzara vardı bir de. Bu da taraflardan birinin tarlası, diğerinin çiftliğiyle kurulan ortaklık. Musakat, taraflardan birinin ağaç, diğerinin bakımı ile bahçıvanlığıyla kurulan ortaklık. Mugarese, taraflardan birinin uygun arazisi, diğerinin o arazi ekip ürün elde etmesiyle kurulan ortaklık. Emval ise taraflardan birinin parası, diğerinin de o parayı işletmesiyle kurulan ortaklıktı. Bunları da hatırlatmış olduk.
Bu öğrencinin aşağıdaki eserlerden hangisine başvurması gerektiği söylenebilir. Fikret Hoca hadis dersinde her bir öğrencisine farklı bir sahabenin ismini vererek bu kişilerin rivayetlerini incelemelerini istemiştir. Öğrencilerin biri bu amaçla bir eseri incelemiş fakat aradığı sahabenin rivayet ettiği hadislerin bu eserde farklı konulara dağılmış halde yer aldığını görmüştür. Bunun üzerine bir arkadaşından yardım istemiş. Arkadaşı da ona farklı, farklı metotlarla yazılmış hadis kitapları olduğunu ve eğer ravileri merkeze alarak hadis arıyorsa bu şekilde tasnif edilmiş eserlere müracaat etmesi gerektiğini söylemiştir. Demek ki ne diyor? Farklı metotlarla yazılmış hadis kitapları var diyor. Ravileri merkeze alan hadisler. Bu öğrencinin aşağıdaki eserlerden hangisine başvurması gerektiği söylenebilir. Tamamen bilgiye artı yoruma dayalı bir soru hocam bu. Müsned'in ne olduğunu biliyor musun? Müsned ravilerine göre sıralanmış. Hemen müsned'den biliyorsan bunu, bu soruyu yakalayabilirsin. Ebu Davud et-Tayalisi'nin müsnedi merkezi, merkeze ravileri alan bir kitap idi. Konularına bakılmaksızın sahabe ravileri adları altında sıralaması suretiyle oluşturulan bir hadis eseri Ebu Davud et-Tayalisi'nin müsnediydi. Müsned neydi hatırlayalım. Müsned kelimesi Arapçada bir yere veya birine dayandırılan şey anlamına gelir. Müsned türü eserlerde hadisler hadisin ilk ravisi olan sahabilere göre sıralanmaktadır. Yani her bir sahabinin hadisi bir arada bulunur. Tehir edenler, erteleyenler anlamında isimlendirilmiştir. Siyasi ve itikadi bir fırkadır. Büyük günah işleyenlerin durumlarını Allah'a bırakıp manevi sorumlulukları hakkında düşüncelerini açıklamayan topluluktur. Genel görüşleri verilen mezhep hangisi? Mürciye, Sebeiye, Hariciye, Cebriye, Kaderiye. Evet, harikasın hocam. Mürciye değil mi cevabımız? Mürciye. Öldükten sonra sadece doğruların dirileceğini kabul ederler. Et yemez, kahve, çay, sigara ve içki içmezler. Bu mezhep İsa Mesih'in tekrar dünyaya geleceği inancı üzerine kurulmuştur. Türkler İsa Mesih'in ikinci gelişini geciktirmişlerdir. Yukarıda hakkında bilgi verilen mezhep Süryaniler, Mesih inananları, Adventistler, Baptistler, Yehova şahitleri. Evet, cevabımız ne olacak? Adventistler değil mi? Cevabımız Adventist olacaklar. Adventistlerin şöyle bir özelliklerini hatırlayalım. bin sekiz yüz otuz bir yılında Amerika'da kurulan Protestan ve Mesihçi bir harekettir. Ruhun ölümsüzlüğüne inanırlar. Öldükten sonra sadece doğruların dirileceğini kabul ederler. Et yemez, kahve, çay, sigara, içki içmezler. Bu mezhep İsa Mesih'in tekrar dünyaya geleceği inancı üzerine kurulmuştur. Bu grup Kitab-ı Mukaddes'e sıkı sıkıya bağlıdır.
yedi. Güncülere göre Türkler Hristiyanlığın yayılması önünde bir engeldir. Türkler İsa Mesih'in ikinci gelişini geciktirmişlerdir. Bu nedenle bu engeli ortadan kaldırmak için çalışırlar. Türkiye'de de bir kiliseleri vardır. Görüyor musun hocam? Adam Amerika'da dini kurmuş, Türkiye'de gelmiş, kilisesini açmış ve buna neden olan İsa Mesih'in gelmesini engelleyen Türklerdir demiş. İlginç değil mi? Bu dinin öğretilerine göre metafizik ve evren düzleminde kabul edilen bir dualizm egemendir. Yalnızca ahlaki düzlemde bir dualizmden farklı olan bu anlayış gnostik dualizm olarak da nitelenebilir. Bu dualizme göre bir tarafta ışık ve nur alemi, diğer tarafta ise karanlık alemi bulunur. Yukarıda bahsedilen din, Hinduizm, Budizm, Mecusilik, Taoizm, Sabilik. Hangisi cevabın? Evet, yine tebrik ediyorum seni. Sabiilik olacaktı cevabımız. Evet arkadaşlar, bir sürü videolardan haberdar olmak için D H B T Hocam kanalına abone olmalı ve bildirimleri açmalısın. Yorumlarını bekliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.